Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Favori tatlınız olmaya aday bir tarifim var. İki lezzet bir arada. İlk önce yüz yirmi beş gram margarinimizi eritiyoruz. Sonra bir su bardağı unu içerisine koyup kısık ateşte kavuruyoruz. Kokusu çıkana kadar arkadaşlar. İçerisine arkadaşlar yavaş yavaş bir litre süt ilave ediyorum. Topak topak kalmayacak şekilde güzel bir şekilde çırparak ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde arkadaşlar kaynama kıvamına gelene kadar içerisine hiçbir şey katmıyorum. Kaynama kıvamına gelince bir su bardağı şekerimi ekleyip koyulaşmasını bekliyorum arkadaşlar. Kaynayınca arkadaşlar ocağın altını kapatıp bir paket vanilin ekleyip iyi çırpıyorum. Sonra arkadaşlar altı kase kadar bölüyorum, altı kaseye. Ben bu şekilde tekli tekli bölmeyi tercih ettim. Sizler isterseniz borcam kullanabilirsiniz. İsterseniz çilekle, bisküviyle renklendirebilirsiniz daha çok. Ben sade bir şekilde ve bu şekilde adet olarak yapmayı planladım. Üzeri için bir, bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı da şeker kullandım arkadaşlar. Bunları karıştırıyorum arkadaşlar ki topak topak oluşmasın. İlk önce kuru malzemelerimizi karıştıralım. Sonra içerisine bir su bardağı süt ilave ediyorum. İyice ocağa almadan önce topaklarını giderip ocağımızın üzerine alalım. Arkadaşlar çikolata sosumuz da kaynadı. İçerisine bir tatlı kaşığı margarin atıp bunu da karıştırıyoruz. Ve artık çikolata kaselerim, çikolata sosumu da kaselerimle buluşturma vakti geldi arkadaşlar. Bu şekilde buluşturuyorum arkadaşlar. Üzerinde süslemek için arkadaşlar ben kakao serptim. Sizler istediğiniz, dilediğiniz şekilde çilek, muz vesaire, Hindistan cevizi gibi şeylerle de süsleyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.